Hani dediniz ya, geleneksel e, kodları çok severim, e, tarihi çok severim. Bizim Anadolu'da derler ki, siz çok iyi bilirsiniz, ana olacağına git şu dağlarda kurt ol derler. Şimdi bu başından beri anlattığınız, verdiğiniz örnekler, yani o çocukluk evresinin sanki cam kırıkları üzerinde yürümek gibi bir duygu uyandırdı anneliği bir anne olarak.
Hı hı.
E, bu kadar hassas bir insan yetiştirmek. Baksanıza, her kodlama yetişkinlikte bambaşka bir hale bürünebiliyor. Suçluluk duygusu ve affetmek olduğu için konumuz, çocukları suçluluk duygusundan uzak yetiştirmenin e, mucizevi formüllerini rica edeceğiz sizden. Nasıl yetiştirirsek çocuklarımızı suçluluk duygusundan uzak yetiştirmiş oluruz.
Biraz önceki cümlenizin devamını getirmeye çalışayım. Geleneksel kodlarımızı seviyorum. Çünkü orada bin yıllık, beş bin yıllık, on bin yıllık insanlar var. Orada insanlar yaşadı. Onların da birbirleriyle sevgi ilişkisi oldu, aşk ilişkisi oldu, nefret ilişkisi oldu ve onların da birikimleri aslında bize doğru geldi. Tarih bizim doğumumuzla birlikte başlamadığından dolayı e, kültürü biliyor olmak, pedagojiyi biliyor olmanın aslında en önemli ayrıntısı. Kültürünü bilmeyen, kültür bilmeyen bir kişinin pedagojik yorum yapabilmesi neredeyse imkansız. Buna aslında transkültürel pedagoji deniliyor. Kültürün e, transfer edilerek aslında bir bilgi bankasına dönüşmesi gibi. Ancak bu sadece bizim kültürümüz için mi geçerli Emel Hanım? Hayır. Aynı şey, aynı değerde bir Alman kültürü için de geçerli. Onların da bir bin yıllık, on bin yıllık, beş bin yıllık. Aslında baktığımızda insanlığın ta işte ilk yazıtları, çizitleri, felsefi düşünceleri, Eflatunları, Aristoları vesaireyle birlikte aslında o zamanki anne de cam kırıklarının üzerinde yürüyor olarak kendisini görüyor. Hepimiz birer insanız. O birikimleri kullanmak açısından oldukça önemli diye düşünüyorum. Kültürel geçmişi biliyor olmak, onların üzerinde ön yargısız olarak gözlem yapabiliyor olmak. Birincisi bu. İkincisi sevgili Doğan Cüceloğlu'nu, sevgili hocamı, sevgili dostumu, sevgili arkadaşımı bana bir, evet, evet, evet.
Nurlar yağsın kabrine hocam.
Ee, bir keresinde bana şey diye söylemişti. Ben ona hocam diye hitap ediyorum. Çok saygı duyuyorum. Ötesinde başka kelimeyle hitap edemedim hiçbir zaman kendisine. O bana dedi ki, insan insana dedi konuşsak olur mu Adem dedi. Dedim konuşuyoruz hocam dedim. Bana dedi Doğan diye söyleyemez misin diye söyledi. Diyemedim, hiçbir zaman diyemedim. Onu hatırladım. O insan insana olmayı çok e, topluma da katkı sağlıyordu aslında. İnsan insana olmayı. Kadın, evet, kadın erkek değil, çocuk e, yetişkin değil, insan insana olmayı E, onu hasretle yad etmeden duramayacağım.
Kesinlikle.
Çünkü onu şu cümleyle birlikte bir kere daha e, anacağım. E, iletişim kelimesi Doğan Cüceloğlu'na ait. Yani Türk, Türkçemizde iletişim kullanmaya başlamak Doğan Cüceloğlu'nun kavramıdır aslında. Biz sanki bin yıllardır var zannettiğimiz dönemde hayır. Doğan Hoca ile konuşurken iletişim insanlar arasındaki ilişkiye ait bir kavrama ihtiyaç olduğunu ve e, halk arasında da bilinmesi lazım gelen bir şey olduğunu ve iletişim kullanmaya başladığını o dönemden itibaren ben bilmiyorum. E, o dönemden itibaren başlanmış. Sorunun cevabı da aslında burada. Hani bir anne olarak cam kırıklarının üstünde yürümeyi şey yapıyoruz, sağlıyoruz sanki, kırmayalım, incitmeyelim kısmının cevabı olarak aslında nereden başlayalımın en belirgin kısmı iletişim kurmayı öğrenmek. Onu daha da sadeleştirecek olursak aslında konuşmayı öğrenmek. Bir anneye acaba ben nereden başlayayım diye söylenecek olursa, bir babaya ben nereden başlayayım? Eşimle sevgili olmaya nereden başlayayım? Kendimle barışık olmaya nereden başlayayım? Çocuklarıma sağlıklı bir ilişki kurmaya nereden başlayayım cümlesini eğer soruyorsanız, onun tırnak içerisindeki cevabı konuşmayı öğrenmeye başlamakla başlamak aslında. Çocukla konuşmayı öğrenmek, eşle konuşmayı öğrenmek, insanla konuşmayı öğrenmek, kendinle konuşmayı öğrenmek, iç sesle konuşmayı öğrenmek. Çünkü tüm iletişim hatalarının, özür dilerim, tüm pedagojik hataların kökeninde iki tane şey var. Bir duygu aktarımı var, ikincisi de iletişim hatası var. Konuşma hatası. Yani dişlerini fırçalamayan bir çocuğa örneğin dişlerini fırçalamazsan dişlerin dökülür, doktora gitmek zorunda kalırız cümlesi bir iletişimdir ve yanlış bir cümledir. Dişlerini fırçalamazsan dişlerin dökülür. Doğrudur, söylenen söz doğru, ancak kaygı duygusunu uyandıran bir sözdür. Halbuki neyi öğrenmemiz lazım konuşmanın içerisinde? Yalın konuşmayı öğrenmemiz lazım. Dişlerini fırçaladığında ağzın ferah oluyor. Dişlerini fırçalayan kişinin ağzı çok rahat oluyor. Buna da pozitif iletişim diyoruz işte. Yani nereden başlayarızın en sade cevabı konuşmayı öğrenmekle başlamak. Eşler arasında dikkat edin. Eşler arasında dikkat edin. Tüm çatışmaların kökeninde duygu durumları hariç olmak üzere. Eş böyle suratını asmış böylece duruyor. Öbürküsü de konuşmak istiyor. Bir iletişim kurmak istiyor. Duygu durumları hariç olmak üzere tüm çatışmaların kökeninde iletişim kusurları var. İletişim kusurları var. Nasıl konuşacağımızı bilmiyor olma halimiz var. Dolayısıyla nereden başlayalım? Aslında konuşmayı öğrenmekle başlayalım.
Ben ömrüm olursa inşallah örnekleriyle birlikte böyle konuşma cümleleri, çok basit gibi geliyor ama konuşma cümleleri örnekleriyle birlikte pedagojik konuşmalar şeklinde bir kitap da hazırlamayı düşünüyorum. Ama konuşmayı öğrenmekle. Peki biraz daha derinleşecek olursak, bu dilimin alışkanlığı olan konuşma, yanlış konuşma, incitici konuşma, kırıcı konuşma, suçlayıcı konuşma, değersiz hissettirici konuşma. Peki nereden geliyor diye baktığımızda aslında bizim duygularımızın geçmiş zamandaki etkilenmiş olmasından geliyor. Peki onun için ne yapmam lazım? Çocuk terbiyesiyle başlayacak olan bir anne babanın ilk yapacağı şey kendisini onarmak olacak. İlk yapacağı şey kendisini onarmak. Yani duygularını sakinleştirmek, kaygısından kurtulmak, ön yargılarından kurtulmak. Şimdi ben bu çocuğu yatırmazsam şöyle olur, şimdi bu çocuğu şöyle yapmazsam böyle olur diye içindeki o kaygı durumundan kurtulmak. Çocuğun sanki tedavi edilmezse, çocuk sanki terbiye edilmezse anormal olacakmış gibi bir yanılgının içerisine girmekten kurtulmak. Dolayısıyla önce bir kişinin kendisini arındırmaya ihtiyacı var. İki tane şey basit olarak söyleyecek olursak. Bir, konuşmayı öğrenmeye ihtiyacımız var Emel Hanım. En sade.
Çok haklısınız. Ee, yazılan yorumların e, ikisinden biri de biz konuşurken kavgaya dönüyor e, şikayetiydi. E, konuşmayı bilmiyoruz.
Çok doğru.
Buradan da onu anladım.
Aslında öyle öğrendik. Hani hiç kendimizde suçlamadan aslında öyle öğrendik. Çünkü konuşma bir önceki e, neslin, bir önceki insanların, birlikte yaşadığımız insanların bize aktardığı bir tarz. Öyle öğrendik. Neyi öğrenmeye çalışmak şimdi? Dilimizi değiştirmeyi öğrenmeye çalışmak. Hani sevgi dillerinden bahsediliyor ya, sevgi kelimesini kullanabilir miyiz acaba? Sevgi dilini kullanabilir miyiz acaba diye. E, konuşmayı öğrenmeye çalışmak, yeniden başlamak. Sanki yeniden başlamak. Evet. Mesela benim danışanlarımla ilgili bana en çok söyledikleri sözlerden bir tanesi şu oluyor. Hocam artık ben eşimle konuşmayı becerebiliyorum. Dün akşam ilk defa eşimle konuşabildik. Bunun ne anlama geldiğini ben biliyorum. Daha önce konuşmuyor muydun? Hayır. İncinmişliğin tesiriyle, ön yargılarla, içimdeki bazı hassas duygularla konuşamıyor, patlaşıyorduk. Her bir araya geldiğimiz bir incinmeyle tekrar ayrılmaya. Hocam ilk defa dün akşam eşimle konuşabildik. İncitmeden, incinmeden, incinmişliklerimizi anlayarak Bu kelime yanlış oldu galiba değil mi diyerek eşime söyleyerek, evet evet içimde bir şey hissettim bu kelimeyi. Hmm, özür dilerim. O zaman değiştirsem şöyle söylesem olur mu? Hmm, böyle daha iyi hissettim aslında. Evet doğru söylüyorsun. Diyerek ilk defa eşimle konuşmayı becerebildik. Dolayısıyla aslında yapacağımız ilk şey konuşmayı öğrenmek. Konuşmayı öğrenmek. Konuşmayı öğrenmek.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Böylelikle